Merhaba, hoş geldiniz. Evet, Leomord aldım ve geldim. Leomord'un alma sebebim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kanalımda iki üç tane Leomord maçı var. Hiçbir tanesini daha kazanamadım. <laughs> Hep böyle takım yüzünden kaybediyorum. Bakalım bugün aldık, nasip oldu. Oynayalım dedim artık. İnşallah da kazanırım. Şöyle parlaklığı açalım. Şöyle bir pozisyonumuzu düzeltelim. Aynen öyle. Şimdi karşıda Nathan var. Hmm.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani pikleri güzel oldu aslında. Bizim de şeyimiz var. Digimiz var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Digi, digi, digi.
Hepsini ez ve geç.
Şöyle üstten başlayacağım. Alta doğru rotasyon atmak istiyorum.
Minyonlar doldu.
Çünkü Nathan var. Ben ne zaman A D C oynasın bana kimse gank gelmiyor. <laughs> O yüzden tam tersini yapacağım.
İkisi de şan için. Yılmak yok.
A D C'nin koridorundan çıkmayacağım. Cavit var. Umarım Cavit benim redimi almıyordur. Ses kasamıyorum haliyle. Video çektiğim için. Ha, güzel üstteymiş. Tamam.
Yeminin gücü.
Hop şöyle. Oraya gitmeyeyim kankam. Hiç oraya zorlama. Oynamayacağım. Direkt aşağıya doğru rotasyon atacağım kardeşimize. Şöyle ikisini birlikte alalım.
Daha acı şeyler var bu dünyada.
Şimdi onların şeyi güçlü. Loi falan var.
Geri çekil.
Çıkmanız lazım arkadaşlar. Onların güçlü pikleri var. O yüzden geri kaçmamız gerekiyor. Ben dört olamayacağım. Böyle ucu ucuna kalacak. Şöyle bekle atayım kardeşimize. A D C'mizi öne geçirmeye çalışacağım. Bol bol oynayacağım o çocuğu. Öldü bu arada.
Geri çekilmek yok.
Ama ölme kardeş.
İlk kan.
Aman dikkat et. Öleyim deme. Şimdi bir tur daha oynayacağım. Bu koridordan çıkmayacağım.
Yılmak yok.
Oynayacağım ki kardeşimiz öne geçsin.
Kimse geçmeyecek.
Şöyle biraz gelir misin? Şöyle ayakkabımızı yapalım.
Her coğrafyanın ihtiyacı.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama orası oynamadı. Aslında oynar mıyız ya? Dur. Bakalım buna vuracak mı?
Korkunun bu topraklarda hüküm sürmesine müsaade etmeyeceğim.
Aa, bu buradaymış lan.
Toplan.
Eyvah eyvah.
Yeminim.
Şöyle gel bakalım kardeş.
Bir düşmanı
Güzel. Hadi güzel.
Düşman katledildi.
Güzel güzel güzel. Şimdi A D C'mi geçelim. Bir tane kill aldırdım. Şöyle önemli değil yazayım kardeşimize.
Yeniden yükselene kadar savaşın son bulmayacak.
Şey olmasın. Şimdi bir turda üste doğru oynayacağım. Yok brom.
Yılmak yok. Yeminim kimse geçmeyecek.
İyi oldu. Sen de kalsın.
Güzel. Hatta oraya bir tur daha oynayacağım ben. <laughs> Dur.
Barbiel, benim sadık yoldaşım.
Dur dur. Geri çekil kanka.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir görüş. Aynen. Bekle ama artı şey yap, artistik yapma kankam.
Yolumuzu aç Barbiel.
Allah. Güzel. Ben görevimi yaptım arkadaşlar. Sen de artık les.
Durmak yok Barbiel. Göster gücünü.
Ya bunu yapacaksınız arkadaşlar. Ben üç kere çocuğu düşürdüm. Farmda öne geçirttim bizim çocuğu. üç yüz dört yüz gold önde çocuk şimdi.
Korkuyla
Artık gerisi onda kardeşimiz de. İnşallah da ölmezsin.
Doğrular. Ölümsüz.
Ölmezsen çok güzel olur. Tadından yenmez. Allah.
Kaplumbağayı katletti.
Atlasalar keserler beni bu arada.
Yaşamı ve ölümü başlıyor.
Kankam teşekkür ederim. Ona saldırabiliriz aslında.
Yetmez. Dahası lazım.
Ama görüş almam lazım. Ölme be. Oha, o nasıl hasar lan öyle? Kankam ona saldır istersen geliyorum.
Kimseye geçit yok.
Güzelsin. Açalım kuleyi. Açamayız gerçi de ama.
İkide iki at.
Ee, ben o çocuğu o kadar düşürdüm. Sen gittin o çocuğa iki tane kill verdin. Ne anladık biz bu işten?
Yoldayım.
İşte hep bu yüzden kaybediyorum. <laughs> O kadar öne geçir geçir geçir. Sonra gel burayı kaybet. Kötü oldu.
Yeni yaşam mı, yemin bozan mı?
Ölmeyin. Oo. Öleceksin, öldün.
Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
O bence midin bir tur farmını alır diye düşünüyorum.
Yolumuzu aç Barbiel.
Güzel. Oraya oynamayacağım. Her kurt falan üstüme atlayıp kesebilir. Riskli yani açıkçası. Şimdi zırh delme alacağım. Ya da kanon samış alınabilir ama kanon samış almayı pek tercih etmiyorum. Hasar istiyorum. Abicim aşağıda ne güzel düşürdüm o kadar ya. Yapmayın ya. Bizim change'imiz var. Late game'de e, Leslie'miz var ama change'i Lolita güzel oynarsa counterlayabilir. Ama güzel. Tamam. Shutdown aldı bir de. Of, çok güzel oldunuz. Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
La oğlum ya. Of ya. Doğru deliyormuşum ya.
Tüh.
Kahraman ölür, yemini kalır.
Bak kötü oldu bu ya. Nefret ediyorum bak böyle. <laughs> Doğru falan dermekten nefret ediyorum.
Yeminin gücü, yeminim için.
Hop. Nolita da burada.
Ölüm bir son değil.
Oyna bunun, çocuğun şey yok. Hadi be, bir tane vurayım ya. Oğlum bir tane vurayım. Bu ne stun böyle ya? Ne sustur, nasıl bir şey yedim ben ya? Dedi ki çok erken uva atıyorsun kardeşim ya. Neyse öldü. Çık çık, Cavit var oğlum. O to toplar o çocuk orayı. Ben neyi nasıl anladım ya abi? Çok vurmuş ya. Çok vurmuş çok.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Pup, pup, pup. Şuradan bir antik zırh yapacağım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Gitmeye. Maçın late'i bizde ya. Rahat olun.
Yeminim için.
Hatta ben şey yapmayacağım ya. Direkt parlak zırha gideceğim.
Öylesine bir yerde can vermek her şövalye için olur.
Benim fight'a sonradan dahil olmam lazım da sen öldün mü?
Yolumuzu aç Barbiel. Geri çekilmek yok.
Ya vur lan iki üç tane şuna. <laughs> Oğlum abi hayatın en basit killini aldım bence ya. Tamam.
Geberin iblisler.
Vallahi hayatın en basit killini aldım desen hiç sırıtmaz yani.
Yeminim için.
Güzel, aferin. Bizim Les o da güzel. Altta da solo kill attı.
Yorulmadan savaşmak.
E, Dig'in yardım olmuştu belki ama göremedim açıkçası.
Korumak için.
Şimdi aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Şu koridorları ittirelim. Bunlar o kuleyi alacak illa. Yemin etmişler.
Bir asla benim de bile.
Dairot ölüyor mu? Güzel, ölmedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu hasar yedim. Vurdum hasara bak. Güzel be. İşte bayılıyorum şöyle kritik kritik vuruyor ya bak. Güzel. Şu alt kuleyi aç be Lesim ya. Bırak şurada canını yedim. Yapma. Sen o kadar <laughs> turşu bir insan değildin.
Kimse geçmeyecek.
Şöyle vururum ama arkadaşlar bakın. Dairot ne yapıyorsun abicim ya? O kadar maçın vardı bir de senin.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel öldü o da. O kadar şeyim vardı canım benim.
Böylesine bir yerde can vermek her şövalye için bir
Burada, buradaydı yanlış görmediysem, evet. Ölme.
Yeminim içtim.
Dur lan, ittirme.
Ölüm bir son değil.
Şimdi antik zırh alacağım. Her kurttan ve Cavit'ten tek yemek <laughs> istemiyorum.
Yolumuzu aç Barbiel.
Düşman katledildi.
Şuna vururuz.
Düşman katledildi.
Oğlum kime vuruyorum ben ya, vur. Bir tane Allah vuramadım. Ulti at. Les ulti. Les lan ulti at. Ay senin ultine. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu lord'a saldırırız. Gel. Nathan aşağıda. Les. Zeki birisin sen, gel Les. Arkadaşlar toplan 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 toplan.
Yılmak yok.
Arkadaşlar toplanır mısınız? Helkurt gelirse çalamaz, tamam. Çalamaz bu saatten sonra. Güzel.
Lord'u katletti.
Korumak benim.
Ter geldi, kusura bakmayın. Tamam kankam. Hadi oğlum ya, şeytanın bacağını kıracağım inşallah.
Göster gücünü. Kimseye geçit yok.
Arkadaşın katledildi.
Güzelsin. Şu ultim bitmeden oraya kıtlarsam.
Ölür yemini.
E, ne yaptın oğlum? Kötü oynadın. Güzel, bunu da aldık. Bir tane daha saldırı itemi istiyorum ben ya. Saldırı hızı özellikle. Last day.
Korkuyla titre.
La oğlum. Dairot nereye yapıyorsun? Dairot ne yapıyorsun? Dairot. Adam kule açıyor ya bedavadan. Oho. Ay senin ben ya.
Gitmek bize nasip olmadı. Abi bitmeyen savaş da alabilirim ya.
Korkuyla titre. Kimseye geçit yok.
Öldük bu sefer. Hayır. Allah, öldük mü? Tamam. Ne kurtardık paçı. Oy, tek attı lan. <laughs>
Durmak yok Barbie.
Güzel güzel. A D C'mi öne geçirdim. A D C'm vallahi hiç iş yapamadı. Hiç yapamadı, iş yapamadı. Hadi bitir. Güzel be. Oh be. <laughs> Şeytanın bacağını kırdım. Sonunda çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Ben abi böyle orman oynadığım zaman A D C'me hep özellikle önem veririm. Solo koridorunu boş ver abi. Orman oynuyorsan A D C'ni öne geçireceksin. Bitti bu kadar. yüzde otuz iki elli altı K hasarlı oynamışız. <laughs> Allah ona da sabır versin. <laughs>